Efendim biz yine yola revanız ve bu hafta Ardahan'ın ilçesi Çıldır'dayız. Belki hani yaz şartlarında on beş dakikada yürüyeceğimiz yol oldu bize bir saat. Bir de inanılmaz soğuk. Yani Kıyas amca bak görüyor musun? İki bereyle dolaşıyorum. Ama fayda etmiyor inanın yani öyle bir soğuk var burada şu anda. O yaylalar
Yaylalar çimen bağladınız mı? Ben askere giden de ey kızlar ağladınız mı?
Allah Allah!